Benim gibi bir adam neden evlat acısını seninle paylaşsın? Sana güvendiğim için.
Güven diyorsun. Bunca yıldır tanırız birbirimizi. Benim sana ne yanlışım oldu? Ben senin arkandan iş çevirecek olsam oho! Misal rahmetli kayınpederinin.
Hayır, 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 hayır. Bak yine boş boğazlık ediyorsun. Yapma.
Ya kapatalım, ben de onu diyorum. Kapatalım ama gözünü seveyim şu Mina meselesini de kapatalım. Bak İstanbul'da durmayacak. Bulgaristan'a göndereceğim. Adem de görmeyecek bir daha beni. Ya herif gaza getirdi diyorum. Bir şey söylesene. İyi tamam al Adem'i kullan. Sonra işin bitince de sık kafasına. Bitti.